Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Kanalımızı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olup destek olmayı unutmayın diyerek bugünkü videomuza başlayalım. Bugün ne var? Şöyle bir genel bir kümes turu yapacağız. Yumurtalarımızı toplayacağız. Tavuklarımızda son durumlar nedir? Bunları sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Tavuklarımız şu anda cüce koşinler dışarıda. Oraya gittiler, orada topraklanıyorlar. Buradaki kocaman topraklanma alanı yetmedi onlara. Orayı tercih ettiler. Gold Serama'mız burada. Gold Serama'mızdan güzel bir haber var arkadaşlar. O biliyorsunuz gurktan çıkmıştı bir hafta 10 gün önce. Daha dün söylemiştim bu 3-5 gün içinde o da başlar diye. Bugün yumurtladı. Bugün o yumurtladı. Cüce koşinlerde yumurtamız var. Şencan'ın ekibi Ergen Seramalar'da yumurtalarımız var. Mühendis ve ekibinde zibritlerde dün aldım onların yumurtalarını. Şöyle şu cüce koşinlerin şu keyfini bir görmenizi isterim arkadaşlar. Oğlum oraları bir göster şöyle. Porselen kızımız da gurk olmak istiyordu. Bir türlü gurk olamadı arkadaşlar. Bırakmadık. Yumurta bırakmadık. Altındaki sahte yumurtayı da hep aldık. Oradaki Black Motlet yumurtlamış herhalde bugün tahminim. Gene onun üzerine oturmaya çalışıyordu. Kapıyı açınca dışarı geldiler. Artık bilmiyorum ya, gurklardan yani gerçekten yoruldum. O yüzden onun da pek yatmaması için uğraşıyorum ama tabii ki tavuk gurk olduktan sonra ben illa yatacağım diyorsa siz ne yaparsanız yapın, boş follukta olsa gene yatar o. O zamana kadar zorluyorum onu şu anda. Şöyle gelin arkadaşlar. Küçük eniştemiz burada. Mülayim burada. <laughs> Küçük enişte varken mülayim hatunların yanına bile yaklaşamıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Heh. Artist seni. Ne yapıyorsun oğlum bakayım? İyi misin? He? Evet arkadaşlar. Civcivlerimiz buradalar. Yeni yemledim onları. Hepsi yeme saldırdılar şu anda. Acayip yem yiyorlar. Şimdi tekrar dışarı çıkacaklardır. Evet. Şöyle bunlar önceki topladığım yumurtalardı arkadaşlar. Şu keklik yumurtası. Şurada ne var? 2 tane zibrit var. 2 serama var. 3 tane Japonez var. Japonezleri de almıştım dün. Bir tane daha vardı. Şurada bakın arkadaşlar. Evet, Gold Serama'mız yumurtaya başladı. Gurktan çıktı ve yumurtaya başladı. Ona da bismillah dedik. Onu şöyle bir alalım.
Evet, bir seramamız daha geldi şöyle. Evet, benim kınalı kuzum. Benim kınalı kuzum. Sen yine yumurtladın mı ya? He? Sen yumurtladın mı gene kızım? Kızım gene yumurtladı arkadaşlar. Evet. Bu Doğan'ın bana göndermiş olduğu yumurtalardan biraz daha ufak arkadaşlar bizim yumurtalarımız. Kekliğimiz bir tane daha yumurtladı. Onu da şöyle alalım. Kekliğimizin de yumurtası geliyor. Maşallah benim kızıma ya. Maşallah. Maşallah. <laughs> Şurada gold gurklarımıza bir göz atalım arkadaşlar. Porselen Serama gurkumuz yatıyor maşallah. 11 tane gümüş zibrit. 11 tane gümüş zibrit yumurtasıyla kızımız yatıyor. Maşallah diyelim ona. Şurada Blue Seramamız. Buna da 10 tane keklik yumurtası koymuştuk. Paderben'den Doğan'a selam olsun. Doğan kardeşimizin göndermiş olduğu keklik yumurtalarıyla yatıyor bu kızımız da burada. Bu da gayet iyi arkadaşlar. Çok şükür. Şurada şöyle cüce koşinler bir yumurta yaptı. Onu alalım. Gel oğlum sen geriye. Ben onu bir alayım oradan. Cüce koşinlerde bir yumurtamız var. Onu bir alalım şöyle. Evet, süs tavukları biliyorsunuz arkadaşlar. Cinsine, ırkına göre yumurta adetleri bunların değişir hep. Daha önceki videolarımızda bunları anlattık. Kümesimizde beslemiş olduğumuz ırkların yıllık yumurta adetlerini hepsini bahsettik. Kaç tane yumurtlarlar. Fakat farklı bir bakımla, daha özenle ilgili alakalı bir bakım sergilerseniz tavuklarınızdan daha da fazla verim alabilirsiniz. Yok, yok benim kuzum. Evet, gümüş sivritlerimiz bugün daha yumurtlamadılar. Bak şöyle yiyin bakalım. Gümüş sivritlerimize de şöyle bir bak. Mühendis ne yapıyorsun oğlum ya? İyi misin bakayım paşam? Evet, maşallah bunlar da iyi. Tavuklarımızın hepsi sağlıklılar. Yavaş yavaş yaz geliyor artık diyelim. Bahar başladı diyeceğiz ama bugün gene soğuk arkadaşlar. Ara ara güneş çıkıyor. Soğuk, bu 2-3 gündür bir soğuklar var. Soğuklardan başımızı kaldıramıyoruz yani. Serin yani, üzerimizi daha sağlam giyiniyoruz. Daha bir türlü yaz moduna geçemedik arkadaşlar. Ama çok şükür hayvanlarımızın sağlığı yerinde, verimleri de yerinde. O yüzden hayırlısı olsun diyelim. Evet, Şencan'ın yanına gelelim. Evet arkadaşlar, Şencan ve ekibi de maşallah iyiler. Oğlum, iyi misin bakayım paşam? He?
Evet, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı. Ercan kardeşimize de selam olsun. Şencan'ın adını da oradan aldık arkadaşlar. O da onun bu kümesimizde bir hatırası bize. Kardeş kanallarımızdan. Bizim kardeş kanallarımız kimler? Kanatlılar Alemi Samsun, Mühendisin Çiftliği, İbo'nun Tavuk Çiftliği. Bizler özelde zaten görüşüyoruz bu arkadaşlarımızla. Hep beraber. Bu isimleri onlardan esinlendik arkadaşlar. Kızımızın bir tanesi yumurtlamış gene burada da. Onun yumurtasını da alalım. Evet, bir tane daha yumurta var. Onu da şuradan alalım. O da yumurtluyor. Bunu da alalım. Şimdi alt tarafa gelelim. Alt tarafta, evet, alt tarafta bir sorun var. Şimdi gurk tavuğumuz, arkadaki gurktan çıkacak olan tavuğumuz arkadaşlar, en sonda duran. Şimdi şu folluğa giren tavuk da, yani ben yumurta yapıyor muhtemelen demek istiyorum ama o da gurk olmak istiyor. Şimdi bu baştaki bu tarafta folluk, tünekte duran öbür tarafta olan dün yavrularını aldığımız tavuğumuz. Dün onu benim arka depoda kapalı bir bölmem var. Dün onu oraya koydum. Gurku bir çıksın diye. Çünkü bir türlü şey yapmadı burada. Hayvan bayağı bir şey oldu. Bir gece orada bekledi o. Bugün getirdim ama daha gurku tam çıkmamış. Çıkacaktır yani inşallah. Şuradaki yatan da yumurta yapıyor ama muhtemelen gurk olacak arkadaşlar. Yani onu kesinlikle, yani öyle inanıyorum. Yani gurk olacak gibi bir durumu var onun da. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar artık. Olur olmaz. Olursa da herhalde son gurkumuz olur. Çünkü iki tanesi gurk oldu burada biliyorsunuz. Bir tane kaldı, o da o. İnşallah bakalım. Eğer o da gurk olursa onu da yatırırız. Çünkü bu yaz mevsiminde özellikle bu yatan gurklarımıza civciv baktırmak istiyorum. Tavuklarımızı şimdi şöyle yapalım. İşte bu adam hep alıyor da bütün civcivleri götürüp ana kucağına koyuyor diyorsunuz. Arkadaşlar bizler zaten buradaki yapmış olduğumuz videoları sizler için yapıyoruz. Yani burada kanalımızı devamlı izleyen arkadaşlar, altına devamlı yorum yapan arkadaşlar, yani sizler zaten çoğu şeyleri biliyorsunuz. Biz şunu şöyle hesap edelim. Kanalımızı daha fazla bu işi hiç bilmeyen, tavuklarla ilgisi hiç bilmeyen, yani bir bilgisi olmayan insanlar da izliyor. Biz onlara bilgi vermek namına gurk tavuk yatırıyoruz.
Kışın da yatırdık gurk tavukları. Verim alamadık. Yani bunlardan zaten verim alamayacağımızı işin açığı ben zaten biliyordum. Ama bunları tecrübelerle sabitlemek, göstermek, objektif olarak sizlerle paylaşmak. Benim tamamıyla bütün niyetim budur. Olduğu gibi sizle paylaşmak. Olumsuzlukları da sadece iyi yanlarını paylaşırsak yapmış olduğumuz şeylerin bu zaten olmaz, bize yakışmaz. O yüzden ben gurk tavuk yatırdığımda çıkım olmadığında neden olmadığını, soğuk havaların ne kadar etkisi olduğunu, bunları da sizlere birer bilgi vermek namına canlı canlı paylaştım arkadaşlar. Makinamızda çıkımlar oluyor. Alamıyoruz maalesef çıkım. Oradaki yaşadığımız talihsizlikleri de sizlerle objektif olarak paylaştım. Yani biz burada kimsenin malını peşkeş çekmiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Olduğu gibi her şeyi objektif bir şekilde sizlerle paylaşıyorum ve paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani ondan sonra da işte hayaller Paris, yaşantı Somali olduğu gibi olmasın yani. O yüzden ben bunları gösteriyorum. Çünkü insanlar dişinden tırnağından arttırıyor. Parasını biriktiriyor. Gidip bir şeyler alıyor, para biriktiriyor, bir makine alıyor, şu oluyor, bu oluyor. Ondan sonra çıkım olmuyor. Ondan sonra işte kardeşim ben sende izledim, o aldım olmadı. Ya biz Allah'a çok şükür reklam yapmadık bugüne kadar. Ama dedik ki deneyeceğiz, hep beraber göreceğiz. Ondan sonra bakalım notunu kendiniz verirsiniz. Olduğu gibi her şeyi paylaştık. Oralarda da kendimizi de eleştirdik. Acaba bizim makineyi koyduğumuz ortam müsait mi? Acaba sakladığımız yumurtalar biriktirdiğimiz dönemlerde uygun muydu? O dönemlerde döllük oranı var mıydı? Yok muydu? Soğukların etkisi oldu mu olmadı mı? Bir denedik, iki denedik, üç denedik. Ve bunların hepsini ben sizlerle paylaştım. Bunları bu şekilde paylaşmamdaki amaç bizim tamamen objektif olmamızdır arkadaşlar. Ben sizlere, ben birçok şeyi kimileri bizi aptal yaptı, salak yaptı, geri zekalı yaptı. Ama hani sorun değil, problem değil. Biz onların hepsini biliyoruz arkadaşlar, yaptığımızı da biliyoruz. En azından bilmesek bile bize anlatılanlar anlayacak kadar akıllıyız yani. O yüzden karakterimin bana müsaade ettiği ölçüde objektif davrandım sizlere her şeyi. Anlatabiliyor muyum? Erdemli bir davranış budur, karakterli olmak budur, olduğu gibi objektif paylaşmaktır. Ben de sizlerle yaşadığım olumlu, olumsuz her şeyi olduğu gibi paylaşıyorum kümesimdeki. O yüzden sizlere bir kere daha teşekkür ederim anlayışınız için. Durumlarımız böyle kümesimizde. İnşallah arkadaşlar her şey daha da güzel olacak bugünden sonra. Biliyorsunuz yumurtalar getirdik. Kümesimize yeni ırklar kazandırmak istiyoruz. 2 ay kaldı şurada kümes inşaatımıza başlayacağız. Yan taraftaki bölmemizi. İnşallah kümesimiz çok daha güzel olacak. Bunların hepsi sizler için arkadaşlar. Bunları da bilginize sunayım tekrar. Dualarınızı bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.